Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi avatar oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi hemen hemen tüm karakterleri açtım. Bir karakter hariç. Evet, görüyorsunuz. Arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlayayım isterseniz. Şu ilk hava bükücüden. Yani Sora. Evet, ben bununla çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Evet. Bütün karakterlerle oynayacağız arkadaşlar. Eğer vaktimiz yetmezse zam, bir, bir sonraki videomda oynarız arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bak, böyle kasırga yapıyorsunuz. Huhu. İşte. Arkadaşlar. Ha, söyle. Ah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi onu havaya uçuracağım. İkinci adam geliyor. Ah ya, kendimi aşağı düşürdüm arkadaşlar. Bazenleri böyle oluyor maalesef. Ya şu reklamları da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Durun, bir şey yapmam lazım. Oyun değiştireceğim. Bu daha iyi arkadaşlar. Üç kez oynuyorsun. Eğer üç kez yenersen adam ölüyor. Şimdi bir sonraki. Bu su bükücü arkadaşlar. Evet. Huhu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyuyorum. Ay, ondan uzak durmalıyım arkadaşlar. Ah, arkadaşlar şu anda bir bir. Gördüğünüz gibi. Aha, iki bir oldu. Onu üç kez yenmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz S harfi var ya. İşte o dolunca efsane bir şey oluyor, size göstereceğim. İşte bakın şimdi. Dur biraz kaçayım arkadaşlar. Ah, kendimi yanlışlıkla attım.
Yani başka şeyler bunda pek iyi bir şey olmuyor ama diğer karakterlerde efsane iyi oluyor arkadaşlar. Sadece adamı donduruyor bunda arkadaşlar o S. İşte arkadaşlar ben kazandım. Gördüğünüz gibi. Of, şu reklamları da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Şimdi bu toprak bükücüyle oynayacağız arkadaşlar. Netflix'i olanlar Avatar filmini izlemiştir arkadaşlar. Ben, ben bizim mesela Netflix'imiz var. Biz Avatar filmini izledik arkadaşlar. Evet. Uf, fena vurdu. Ah. Arkadaşlar. Kaçtık arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun sesi de böyle. Ya yine kendimi yanlışlıkla aşağı attım. A arkadaşlar bazenleri yanlışlıkla kendimi aşağı atabiliyorum. Bu hava bükücülerin en sevmediğim tarafı böyle kaçmaları arkadaşlar. Ah ya, yine kendimi yanlışlıkla aşağı attım arkadaşlar. Tamam, yine de bir şey olmaz. Oynamaya devam edelim. Daha oynayacak karakterlerimiz var. Evet, şimdi ateş bükücüyle oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun gücünü görün. Arkadaşlar işte bunun sesi de böyle. Ya efsane güçlü. Gördüğünüz gibi. Ya ya çok sinirlendim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah ya hayır. Arkadaşlar merak etmeyin, daha oynayacağımız var. Evet. Şimdi de bu hava bükücüyle oynayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Bir gitti. Uf arkadaşlar, rakibimiz güçlüymüş bu sefer. Uf. Arkadaşlar gerçekten beni çok sinirlendiriyor bu ya. Aha, son kez daha yere düşemem.
İşte bu arkadaşlar. Hava bükücüyle kazandım. İşte. Umarım bu oyunu çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu erkek su bükücüyle oynayacağım arkadaşlar. Huhu. Ah. İşte böyle. Arkadaşlar isterseniz sesini de açayım sizin için. Arkadaşlar ben bu oyuncuyla hemen hemen hiç iyi değilim. Evet arkadaşlar bu, bu kutuyu da kazandım. Şimdi erkek. Erkek toprak bükücüyle oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar.
İşte kazandım arkadaşlar. Şimdi de son olarak kız ateş bükücü. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bununla da kazandım. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Ve en çok hangi karakteri beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Hmm. Abone ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.